Bugün site içinde yeni bir kutu gördüm. Böyle kağıt, plastik, metalleri geri dönüş, yani tekrar kullanmak için toplanacak bir yer burada yeni çıktı, ortaya çıktı. Şimdi yeni gördüm. Onun için çok <laughs> şaşarak baktım. Video çektim. Size paylaşacağım. Lütfen evde güzel kağıtlar, yani temiz kağıtlar ve plastik metaller varsa yan yanında çöp kutusu var artık gri rengi. Ama özellikle ayrı ayrı toplanabilirsin lütfen ve bu kutu içinde koyabilirsin. Ben de öyle yapacağım. İzlemeye çok teşekkür ederim ve eğer tekrar kullanmak için bir düşünler varsa, idea yani fikirler varsa altındaki yazabilirsin lütfen. Ben de öğrenmek istiyorum. Ve eğer benim Türkçeyi biraz düzeltmek istiyorsa o da altındaki yazabilirsin. İyi günler, sağlıklı olsun.